Önem arz eden günlerdir. Bilhassa Kurban Bayramı'nda. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Hak.
Tabii alanda, sokakta dolaşıyorsunuz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. İşte iyi, güzel hükümetin icraatları var. 20 yılda çok önemli işler yapıldı bu ülkede. Karabük'te çok önemli işler yapıldı. İşte Kardemir'i, üniversitesi ve benzeri. Ama hayat pahalılığı deniyor, fiyat artışları deniyor, enflasyon deniyor. Değerli kardeşlerim, burada verilecek cevap şu, açık söyleyeyim. Tabii bu hükümetimizin elinde olan bir şey değil. Dünyada bir kriz söz konusu, pandemiden kaynaklanan, savaşlardan, Ukrayna-Rusya savaşından kaynaklanan bir kriz yaşanıyor elbette. Bunu kimse inkar edemez. Enflasyon her ülkede, Avrupa'da da Amerika'da da yüksek. Hükümetimiz bununla ilgili mücadele ediyor. Ve vatandaşımızı da bildiğiniz gibi enflasyonu ezdirmemek için, alım gücünü düşürmemek için elinden gelen her türlü fedakarlığı yapıyor. Şunu yapabilirdi arkadaşlar, hükümetin önünde iki seçenek vardı. Birincisi, ya sıkı para politikaları, maliye politikaları uygulayarak hızlı bir enflasyonu düşürme yoluna gidebilirdi. Ama hükümet bunu seçmedi. Ya ne yaptı? Ekonomik büyümeyi, üretimi artırmayı, yatırımları artırmayı, istihdamı artırmayı, ihracatı artırmayı hedef aldı. Dolayısıyla ekonomik büyüme olsun, refah olsun şeklinde bir yaklaşımı benimsedi. Aksi takdirde ilk söylediğim politikayı izlemiş olsaydı piyasalar daralırdı, talep daralması olurdu ve piyasalar kilitlenirdi. Bu ise tabii üretim çarklarının, sanayi çarklarının daha yavaş çalışmasını, dolayısıyla istihdamda sıkıntılara sebep olabilir. Dolayısıyla inşallah sizlerin gayretleriyle, teşkilatımızın gayretleriyle 2023'te de Allah'ın izniyle bu seçimden de başarıyla çıkacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. İnşallah yeniden Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı yine Cumhurbaşkanı hep birlikte seçeceğiz inşallah.